Aynaya baktığınızda gördüğünüz beden ve yüz ile gerçekte sahip olduğunuz beden ve yüz genelde aynı değildir. Zayıfsınızdır ama kendinizi hala kilolu hissedersiniz. Ya da sağlıklı bir bedene sahipsinizdir ama toplumun size gösterdiği ideal bedenle kıyasladığınızda yetersiz olduğunuzu düşünürsünüz. İşte bu sadece psikolojik bir mesele değil. Bu aynı zamanda oldukça güçlü bir sosyolojik ve biyopolitik bir sorun. Çünkü beden algımız sandığımız gibi yalnızca gözümüzle gördüğümüz bir gerçekliğe değil, gözümüze neyin gösterildiğine, neyin güzel, neyin fit ya da bakımlı olduğunun toplumsal olarak nasıl tanımlandığına dayanıyor. Medya, moda endüstrisi ve sosyal medya platformlarının hemen hemen tamamı her gün yüzlerce kez karşımıza çıkan beden imgeleriyle zihnimizde sürekli bir kıyaslama zemini oluşturuyor. Bu kıyas zamanla bedenimize dair iç sesimizi bastırıyor ve yerini dış dünyanın yankısına bırakıyor. Şimdi böylece aynaya baktığımızda gördüğümüz bizim bedenimiz değil, çoğu zaman bize ait olmayan arzuların, kalıpların ve kabullerin bir yansıması haline geliyor. Gerçekten gördüğümüz şey ne? Kendi bedenimiz mi yoksa toplumun görmek istediği beden mi? Michel Foucault, modern toplumların insanları disipline etmek için zorla bastırmadığını, tam tersine onları kendilerini denetlemeye teşvik ettiğini söyler. Yani kimse gelip bize zayıf ol demiyor belki ama sosyal medya algoritmaları, reklamlar, estetik cerrahi reklamları hepsi bize fısıldıyor. Daha ince ol, daha düzgün görün, daha fazla çalış, daha fazla düzelt. Ve zamanla biz bu fısıltıyı kendi iç sesimiz zannetmeye başlıyoruz. Bedenimize baktığımızda onu kendimize ait bir şey gibi değil de düzeltilmesi gereken bir proje olarak görmeye başlıyoruz. Modern tüketici kültürünü cinsiyetle birlikte ele alarak feminist kültürel ve cinsiyet konuları üzerine çalışan Susan Bordo bu durumu özellikle kadınlar üzerinden çok güzel anlatır. Kadın bedeni yüzyıllardır diyetle, sporla, estetikle, hatta duruşla bile şekillendirilmeye çalışılmıştır. Amaç sadece sağlıklı olmak değil tabii ki. Amaç toplumsal olarak makbul bir görünüşe sahip olmak. Bu toplumsal olarak dediğimiz toplum tabii ki erkek egemen toplum. Yani estetik bir tercih değil, bir norm haline gelir ve bu normlara uymayan bedenler sanki sorunluymuş gibi algılanır. Şimdi burada bir soru geliyor. Gerçekten biz mi böyle görünmek istiyoruz yoksa görünmek zorunda olduğumuz için mi böyle istiyoruz? Tam burada yaşadığımız toplumun bizden bir performans beklediğini göz önüne almamız gerekiyor ve tabii ki bizim de performans denilince Judith Butler'a uğramamız zorunlu oluyor. Butler Toplumsal cinsiyet dediğimiz şeyin, yani kadınlık ve erkekliğin aslında bir performans olduğunu söyler. Belli normlara göre oynadığımız bir rol gibi düşünün bunu. Giydiğimiz kıyafet, yürüyüşümüz, bedenimizle kurduğumuz ilişki. Hepsi bu performansın bir parçası. Yani biz sadece görünmüyoruz. Aynı zamanda toplum denilen sahnede sergiliyoruz. Yani bu gösteride beden sahnenin tam ortasında. Şimdi dönüp bu gerçekçi olmayan beden algısına bakalım. Bu aslında yalnızca kişinin kendisiyle ilgili bir mesele değil, söylediğim gibi. Bu toplumun bize neyin güzel, neyin sağlıklı, neyin kabul edilebilir olduğunu söylemesiyle de ilgili. Ve belki de daha çok onunla ilgili. Beden sadece et ve kemik değil, aynı zamanda bir toplumsal temsil alanı. Bunu düşünmeksizin bedenimizle kurduğumuz ilişkiyi algılamamız, doğru algılamamız çok olası değil. Ve belki de en önemlisi şu, bu algı sapması kişiyi sadece aynada mutsuz etmekle kalmıyor. Öz saygısını, sosyal ilişkilerini, psikolojik sağlığını, hatta hayattaki yönelimlerini bile zamanla etkiliyor. Peki ne yapabiliriz? Neler yapılabilir? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Her şeyden önce bedenimize bakarken sadece toplumun gözlükleriyle bakıp bakmadığımızı bile sorgulayabiliriz. Bu iyi bir başlangıç olabilir. Gerçekten fazla mı kiloluyuz yoksa filtresiz bir sabaha mı uyandık? Sağlığımız için mi endişeleniyoruz yoksa başkalarının onayı için mi? Bunların farkındalığı bile en azından bedenle kurduğumuz, kendi bedenimizle kurduğumuz ilişkiyi belli bir ölçüde değiştirecektir. Unutmayın, gerçekçi olmayan beden algısı bizim değil, bize dayatılan ideal bedenin bir yan etkisi. Ve bu algı kırılmadıkça ne kadar değişirsek değişelim, ne kadar değişirsek değişelim, aynadaki yansımamız hep eksik kalacak. Bundan sonraki videolarda toplumsal onayı tamamen reddetmek mi yoksa onu bir ölçüde kabul etmek mi daha sağlıklı olur? Bunun üzerinde duracağız. Teşekkür ediyorum.